Ben Doktor Abdurrahman Aydın, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. 2,5 aydır Çağsu Hastanesi'nde çalışmaktayım. Sporcu yaralanmaları üzerine yaklaşık 8 yıldır çalışıyorum. Baltalimanı'nda 6 ortopedinin temel alt grupları var. Çocuk ortopedisi, travmatoloji, omurga cerrahisi, spor cerrahisi, artroplasti cerrahisi, el cerrahisi. Bunların hepsinde eğitim gördük ve bunlar içinde en sık yaptığım spor cerrahisi, travma cerrahisi, artroplasti cerrahisi yer almakta. Özel olarak da ortopedi alanında spor cerrahisine ilgi duymaktayım. Bu konuda yurt içi ve yurt dışı çeşitli merkezlerde eğitim görmekteyim ve bu konuda çeşitli ülkelerde kongrelere katılmaktayım. Sporcularda en sık karşılaşılan yaralanmalar sporun çeşidine göre değişmekle beraber sıklıkla alt ekstremite yaralanmaları görülmekte. Özellikle sıklıkla ülkemizde halı saha yaralanmaları sık görülmektedir. Bunlar içinde kırıklarla beraber ön çapraz bağ yaralanmaları, menisküs yaralanmaları en sık karşılaşılan yaralanma çeşitleridir. Yapılan spor çeşidine göre yaralanma ihtimali olan ekstremite, eklem değişebilmekte. Örnek vermek gerekirse bir sporcuda en sık yaralanma şekli omuz bölgesindeki yaralanmalar olmakla beraber sıklıkla omuz çıkıkları, omuzda yırtıklar görülmekte. Biceps tendonu dediğimiz tendon yaralanmaları, zedelenmeleri görülmekte. Futbolda ise daha çok alt ekstremiteyi, ayak bileğini, dizi, bacağı ilgilendiren yaralanmalar görülmektedir. Amatör kişilerde özellikle daha henüz müsabaka gerektiren spora başlamadan yaralanmalar gözükmekte ve uygun bir ısınma olmadığı için sporun başında sıklıkla bağ yaralanmaları, tendon yaralanmaları görülmekte. Profesyonel futbolcularda ise özellikle müsabaka gerektiren profesyonel futbolcularda ise sıklıkla müsabaka içinde yaralanmalar görülmektedir. Eğer bir kırık olduğu düşünüldüğü zaman ilk yapılması gereken şey olabildiğince stabilize etmek kırığı. Bir çıkık olduğu düşünülüyorsa da eğer bu sporun gerçekleştiği alanda bir profesyonel sağlık hizmeti vericisi varsa gerekirse saha içinde çıkıkları düzeltebilecek müdahaleler yapabilir. Aksi takdirde en iyi yapılacak şey olabildiğince stabilize edip koruyup bir an önce sağlık kuruluşuna hastayı veya sporcuyu yönlendirmektir. Bir sporcunun sakatlandıktan sonraki cerrahi yapıp yapılmayacağı sporcunun o anki şikayetleriyle beraber sonraki süreçteki şikayetleriyle ortaya konmaktadır. Örnek vermek gerekirse bir sporcuda bir çapraz bağ yaralanması gerçekleştiğinde ve çapraz bağ tam kopuk olduğunda her zaman cerrahi olarak müdahale etmeyebiliyoruz. Öncelikle bu hastayı takip ediyoruz. İlk etapta var olan travmasına yönelik şikayetlerini ortadan kaldırıyoruz. Tedavilerini, buz tedavilerini, ilaç tedavilerini veriyoruz. Ödemi geriledikten sonra, ağrı şikayeti geriledikten sonra hastanın günlük hayatta Bir çapraz bağ yaralanması için var olan bir boşluk hissi, güvensizlik hissi varsa cerrahisini planlıyoruz. Yine aynı şekilde üst ekstremite ile ilgili spor yapan kişilerde, yüzme sporu yapan insanlarda ilk defa omuzu çıktığında her zaman cerrahi planlamıyoruz. Tabii ki bunda yaşı, yaptığı faaliyetleri, genel hastalık durumu etkili. Sonrasındaki süreçte hastada var olan bir şikayet varsa buna yönelik bir cerrahi planlaması yapıyoruz. Bizim her zaman aklımızda tuttuğumuz şey röntgeni ya da MR'ı ameliyat etmediğimiz, hastayı ameliyat ettiğimiz, o sebeple hastada var olan bir şikayet varsa ancak ameliyat karar verdiğimiz. Aksi takdirde hastanın hayatında değiştirebileceğimiz bir şey yoksa bu hastayı ameliyat etmiş olmak kişinin hayatında bir şey değiştirmiyor. Tedavi sürecindeki olan sporcunun profesyonel ya da amatör olarak bu sporu yapıp yapmamasına göre tedavi süreci etkileniyor ve hastanın psikolojisi etkileniyor. Özellikle profesyonel futbolcularda kısa zaman aralıkları çok önem arz etmekte. Bu sebeple çıkamayacakları bir müsabaka onların psikolojisini ciddi anlamda olumsuz etkilemektedir. Bu bakımdan bu süreçte doktorla iyi bir diyalog halinde tedavi sürecinin tamamına hakim olacak şekilde tedavi sürecini ilerletiyoruz. Sporcuda gerçekleşen yaralanma çeşidi, yaralanma derecesi ve sporcunun geri döneceği sporun ne çeşit bir spor olduğu ile ilgilidir. Ortalama 6 haftada genelde sakatlıklar iyileşmekle beraber bu saydığım etkenlere bağlı olarak bu süreç değişkenlik gösterebilmektedir. Sporcu yaralanmalarının birçoğu özellikle spora başlamadan önce iyi bir egzersiz programıyla tolere edilebilir ve önlenmesi mümkündür. Fakat mücadele gerektiren sporlarda, özellikle birebir mücadelelerde bir takım yaralanmaların önüne geçmek mümkün değildir. Burada da önemli olan sonrasındaki süreçte iyi bir tedavi programı ve rehabilitasyon programıdır. Burada önemli olan sadece cerrahi yapmak veya tedaviyi başlatmak veya devam ettirmek değildir. Özellikle cerrahide kişisel görüşümde her zaman bizim yapacağımız en mükemmel cerrahinin etkisi 10 üzerinden 3 ise iyi bir rehabilitasyonun, iyi bir fizik tedavinin etkisinin 10 üzerinden 7 olduğudur. Bir sporcu eğer iyi bir rehabilitasyon ve fizik tedavi almazsa yaptığımız ameliyatın etkisini yeterince görmemekteyiz. Isınma ve soğuma egzersizleri özellikle yüksek aktivite spor yapan insanlarda spora başlamadan önce önem arz etmekte. Uygun kas gerginliğinin ayarlanması, eklem hareket açıklığının ayarlanması spor müsabakası esnasında gerçekleşebilecek birçok yaralanmanın önüne geçebilmektedir. Genç yaş sporcularda gördüğümüz en önemli spor yaralanmaları kırıklardan oluşmaktadır. Bunlardan bağımsız olarak da spor yapmayan yine genç yaş çocuklarda özellikle sezon olarak da dikkat etmemiz gereken yaralanmalar diz yaralanmalarıdır. Bunlar için de özellikle trambolin yaralanmaları yer almaktadır. Yine egzersiz yanında günlük hayatta hobi amaçlı, eğlence amaçlı yapılabilecek bir trambolin zıplaması esnasında da ciddi diz yaralanmaları görmekteyiz. Bundan da olabildiğince kaçınmak gerekmektedir. Profesyonel olmayıp Hobi amaçlı spor yapan insanlardaki en önemli önerimiz ve önlem almaları gereken en önemli şey ısınma egzersizini gerçekleştirmeden spora başlamamaları, müsabaka gerektiren sporlarda daha kontrollü hareket etmeleri ve yine aynı şekilde özellikle çim sahalarda bu spora uygun olarak kıyafetlerinin, ayakkabılarının bu spora uygun olarak temin etmeleri gerekmektedir. Sporcularda, özellikle profesyonel sporcularda amaç bir an önce sporcunun spora dönüşünü sağlamaktır ve olabildiğince bu hastalık döneminde tedavi süreci konforlu bir süreç geçirmeyi sağlamaktır. Yapılan yeni gelişmelerle beraber özellikle hem cerrahinin daha hızlı ve pratik hale getirilmesi mümkün olmakta, birçok cerrahi teknik tanımlamakta ve aynı zamanda sporcunun bir an önce tekrar spora dönmesini, profesyonel spora dönmesini sağlayacak rejeneratif yöntemler ortaya konmaktadır. Bunlar içinde kök hücreler, kırdak nakilleri, kırdak üretimi için bir takım teknikler geliştirmekte. Spor hayatımızın bir parçası. Sporla beraber yaşamayı öğrenmek lazım. Sporsuz yaşamın konforsuz ve kalitesiz olduğunu bilmek lazım. Fakat bununla beraber uygunsuz şekilde yapılan, agresif yapılan sporların yaşamımızda bir takım zorluklar ve sakatlıklar getirebileceğini hiçbir zaman unutmamak gerekiyor ve her zaman dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle yaz sezonları sportif faaliyetlerin arttığı sezon başında yer almaktadır. Bu süre zarfında sakatlanmalardan korunmak için dikkatli olunmalı ve uygun sporu uygun zamanda uygun ekipmanlarla yapmaya dikkat edilmelidir.